Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana, bilmem söyle.
Ozanımızın da dediği gibi kuru soğana muhtaç olan yiğit artık kuru ekmeğe de muhtaç. Yapılan zamlarla beraber yoksulun evine kuru ekmek alamayacağı bir sürece girdik.
Ekmek fakirin şeyidir zaten, gıdasıdır.
Yok, biz bilmiyoruz abi. Ekmek bağlasa da biz de yapar kızım.
İşçi kahvesi burada bekliyoruz. Hani bir gün gidiyoruz, bir 10 gün gitmiyoruz.
Artan zamlarla birlikte sokağın nabzını tuttuk. Bakalım vatandaş bu konuda ne düşünüyor?
Ya herkes diyor biz vermedik. Peki kim verdi?
Şu anda Çörek aldım.
Çörek aldınız.
Daha önce 5 liraya alıyorduk. Şimdi 7,5.
Tek bir seçim hakkımız vardı. Yani bu bizim batışımız idi. Bir gün ışığı vardı. O gün ışığı kendi elimizle söndürdük. Ve yani herkes memnun. Çok güzel olmuş.
Geçimimizi düşünüyorum. Nasıl geçineceğiz, ne yiyeceğiz? 3 kişiyiz. 3 kişiyiz.
Kaç ekmek tüketiyorsunuz?
Günde 3 tane, 3 ekmek.
Ne yapacaksınız artık, biraz az ekmek mi alacaksınız?
Yok, daha aynı 3'e devam. Aç kalacak değiliz ya.
Bu zamlar sizi etkiliyor mu peki?
Efendim?
Zamlar sizi etkiliyor mu?
Tabii çok, yani bugün aldığın şeyi ertesi gün gidiyorsun aynı fiyata alamıyorsun. Yani yükseliyor fiyatı. Ekmek fakirin şeyidir zaten, gıdasıdır. Ona da zam yaptılar tam fakir fukara hepsi perişan kalıyor.
Emekli maaşıyla geçiniyor.
Evet.
Nüfus kaçtı? 3 kişi mi? 3 kişi. Yetiyor mu peki size?
Ancak ay başını getiriyoruz işte. 7,5 lira alıyoruz. 7,5. 7,5 ne? İşte ona göre düşün.
Her gün de zam geliyor.
Tabii. Bir kilo et çıkmış 400 liraya.
Artık et yemek herhalde bir lüks oldu.
Lükse gitti.
Yok, biz bilmiyoruz abi. Ekmek bağlasa da biz de yapar kızım.
Ekmek çok pahalıdır.
Ne kadar oldu fiyatı?
Vallahi bilmiyorum şimdi 6 TL oldu, ne kadar oldu. Çok pahalıdır abi, alamıyoruz.
Kaç nüfus sizin?
Benim 11.
Kaç tane ekmek alıyorsunuz günde?
Abi en az 36, 33.
33 tane ekmek.
Ben 11 tane de.
2, 3 tane düşüyor kişi başına.
Kişi başı en az 3 tane. Ne kadar yapıyor?
Aynen öyle.
33 tane. 33 çarpı 6 ne eder?
<laughs> Çok eder.
Benim yomya da 50 milyon. <laughs> Günlüğüm de 50-100 milyon.
Bu saatten sonra bir azaltmaya gidecek misiniz? Daha az mı ekmek alacaksınız? Yani zamlar.
Valla mecbur az alacağız. Ha valla.
O az ekmekle yetinmeye çalışacağız.
Ha valla mecbur. Beklemedeyiz. Hani iş varsa yok. Bekliyoruz. Bir kişi bizi götürse götürür, götürmezse aç kalacağız. Hesapla. Valla yetmiyor.
Siz ne iş yapıyorsunuz tam olarak?
Ben öyle bu işçi kahvesidir burada. İşçi kahvesi burada bekliyoruz. Hani bir gün gidiyoruz, bir 10 gün gitmiyoruz. Ha vallahi.
Ne yapıyorsunuz peki yani boş kaldığınız günlerde, işe gitmediğiniz günlerde?
Vallahi öyle bu işe eve gidiyoruz. Ha.
Merhaba. Ekmeğin fiyatından haberiniz var mı?
Vallahi ekmeğin fiyatı şu an 4000 lira. 4 lira.
4 liraydı.
Şu an 6 olmuş inan ki. İnşallah 10'a gider yani. 15'e de gitse çok seviniriz. Çünkü neden biz kendi kendimize başımıza biz kendimiz getirmişiz. Çünkü biz şu an bakıyoruz ülkemize gerçekten herkes kendini düşünerek hareket ediyor. Zaten zengin adam yiyebiliyor, fakiri de zengin adam hiç düşünemiyor. Şu an ülkemize gerçekten yani yazıklar olsun bizlere. Gerçekten biz o şekilde düşünüyoruz. Artık buyurun siz diyeceğiniz şey.
Kaç kişi var ailenizde? Kaç kişilik var?
Şu an biz aile olarak biz 7 kişiyiz.
Kaç tane ekmek alıyorsunuz günlük?
Biz günlük sadece günlük giderimiz 15 tane ekmek, 20 tane ekmek oluyor. Valla çok şükür yani biz kendi şu an düşüncemiz olarak ben söylüyorum. Allah fakirin yardımcısı olsun. Fakirin zaten sofrasında tavuktu. Çok şükür o da gitti. O bir beklentimiz zaten yoktur. Şu an bir beklentimiz yoktur. Gördüğünüz gibi zaten dolar şu an uçuyor. Zaten aracı olan adam zaten aracını kullanamıyor. Zaten mazot şu an ne kadar 35 miktar bir şeydir. Altın çok şükür zaten gitti 11 milyar 700'e gitti. Gördüğünüz gibi zaten herkes görüyor yani. Gördüğü gibi de bir şey söyleyemiyor. Adam çıkıp da açıklamayı yapamıyor. Ne için? Korkuyor. Efendim ben bugün açıklama yaptım. Yarın Cumhurbaşkanı beni alıp cezaevine atacakmış. Hayır, Cumhurbaşkanı ya seni cezaevine atsın ki kardeşim? Sen de bu ülkenin vatandaşısın. Şu an sen Türkiye'nin vatandaşı oldun. Sen kimin kimliğini taşıyorsun? Türkiye'nin kimliğini taşıyorsun. Doğru mudur? Şu an insanlardan gerçekten fakirlik olarak ben düşünüyorum. Zengin zaten dediğim gibi önce açıkladığım gibi zaten fakir kendisini, zengin adam fakiri düşünemiyor. Zengin adam zaten diyor ben yapabiliyorum, gezebiliyorum, evime yemeği ekmeği götürebiliyorum. Ama düşüncesi diğer kardeşi yoktur. Ben şu an bildiğim insanlar var. Gerçekten evinde ekmek yok. Mutfağına girsen, dolabını açsan yağ bile yok. Yağ şu an benzin fiyatına, benzin fiyatına değil mi? Doğru mudur? Gerçekten insanlar böyle yani, bizim insanlarımız böyle.
Nereye gidecek peki böyle bu suyu?
Gerçekten böyle giderse biz Afganistan gibi bir ülkeye inşallah dönecek de, ben ona eminim dönecek de. Döndükten sonra biz de başka ülkeye gideriz inşallah. Onlara deriz ya biz size para verelim, bizi yabancı ülkelere gönderin. Biz en son öyle olacağız yani, başka çaresi yok.
Şu anda Çörek aldım.
Çörek aldınız.
Daha önce 5 liraya alıyorduk. Şimdi 7,5. Nasıl söyleyeyim? Kimse böyle yaşamak istemez tabii. Yani aslında şöyle büyük bir sorunumuz var. İş de yok.
Yani iş de yok.
Çalışmıyorsunuz.
Yok aslında yani bir tek ben değil, bütün toplumda işsizlik var.
6 milyon olmuş. Mesela 10 nüfusu olan aileler var değil mi? Mesela bir insan 10 nüfusu olan aile var. Adam 10 tane ekmek alacağına şimdi 6 tane ekmek alabiliyor. Alamıyor eskisi gibi. 3,5'luk ekmek olmuş 6 lira. Her şeye zam gelmiş. Şeker olmuş 50 liralık şeker olmuş 150 lira. Kolalar olmuş 20 liralık kolalar olmuş 35 lira. Her şeye zam gelmiş. Yani ya daha fazla olmuş. 45-43 aynı fiyata gelmiş. 2 liranın manavı yok. Her şeye zam gelmiş. Zam zamdı. 10-15 lira zam gelmiş. Sigara kaça sigara olmuş 20 lira, şu an olmuş 30 lira. Tekel sigaranın dandik sigarası 40, 44 lira. Sen eti diyorsan, eti diyorsan et daha pahalı. Kırmızı et kilosu kaç lira olmuş şu an? 250-300 lira olmuş kilosu. Onlara biz giderse daha çıkamayız o işin içinde yani. En ucuz olduğu ekmeği diyoruz sana.
Ekmeğin fiyatından haberiniz var mı?
Var.
Ne kadar oldu ekmek?
6.
Alabiliyor musunuz peki?
Almıyorum.
Günde kaç tane alıyordunuz?
Ben ekmek pişiriyorum. Normalde almıyorum. Ama alanlara da yani güzel oldu.
Peki niye ekmek almıyorsunuz?
Ben köyde yaşıyorum. Yani buğday şey yapıyorum. Onun için pek şey olmuyor bana.
Alanlara da iyi oldu dediniz.
Evet.
Burada ne demek istediniz?
Ne demek istedim? Tek bir seçim hakkımız vardı. Yani bu bizim batışımız idi. Bir gün ışığı vardı.
Bir umudumuz var.
O gün ışığı kendi elimizle söndürdük. Ve yani herkes memnun. Çok güzel olmuş.
Hı hı.
Daha da inşallah daha da çoğalır. Zam üstüne zam gelir inşallah.
Hı hı. Peki şimdi yoksulun en çok yediği besinlerden biri de ekmek.
Ekmek tabii.
Yani artık yoksul bir şey yiyemeyecek.
Yiyemez.
Zaten et yiyemiyordu, tavuk yiyemiyordu.
Doğru. Yani yoksul bunu yaptı. Zenginler yapmadı. Yoksul demek ki hayatından memnun.
Hı hı.
Yoksul bir şey olurdu mu, olumsuz oldu mu Allah yaptı diyor. Güzel bir şey oldu mu Erdoğan yaptı diyor.
Hı hı.
Onun için çok güzel olmuş bence yani.
Peki sizce düzelir mi bu durum, toparlanır mı yoksa daha da kötüye mi gidecek?
Ya daha da kötüye gidiyor.
Hı hı.
Yani ya erken seçim olacak ya darbe olacak. Başka yolu yok. Böyle olursa daha da kötüye gidecek.
Sizce insanlar artık sesini çıkarır mı?
Vallahi insanlarda hiç umudum yok.
Hı hı.
Çünkü kuzu gibidirler. Her şey Allah'tan gelmiş. Çok şükür diyorlar. Erdoğan babamız diyorlar.
Hı hı.
Bir ilah olarak görüyorlar.
Bu kadar sevmelerinin nedeni ne sizce Erdoğan'ın?
Erdoğan Allah'ı dini alet etmiş kendine. Yani bolluk içinde yoksulun peşinde koşuyor. Yoksul da kendinden habersiz. Uyanmıyor bir türlü.
Ekmek. Vallahi ben istiyorum 50'ye gelsin. Ben istiyorum ekmek 50 milyona gelsin. Mazot litresi 100 milyona gelsin. Hay, yok abi. Yok abi öyle de daha iyidir. Öyle daha iyidir. 25 senedir millet bu ülkeyi görmüyor.
Bak bak, ben istiyorum mazot litresi 50 milyona gelsin. Kime hak etmiştir? Kime hak etmiştir? Türkiye Cumhuriyeti milleti hak etmiştir. Görsün, herkes görsün.
Hı hı. Peki ama şimdi birçok şeye zam geldi. Ekmeğe de zam geldi ama ekmek en temel.
Sade ekmek değil.
Ama ekmeği herkes evine alabiliyor. Ucuz en azından. Herkes ekmekle karnını doyurabiliyor.
Yok, yok, yok. O bize ilgilenmez. Yok, sade ekmek değil. Mazot ile değil de. Ne kadar Türkiye'de araba var. Acaba o araba hepsi de millete lazımdır. Adam o kadar parası vardır, o kadar mazot alsa o 35 milyona litresi.
Heh, onu da alacağız. Ne diyorsun peki, nereye gidecek bu gidişat?
Millet bu hem yan seçime geçsin, yan Cumhurbaşkanı istifa etsin.
He.
Bu millet de öyle diyor. Verenler ne diyor? Verenler diyor benim eline kırsın. Benim elime kırsın, ben bu hükümete vermişim, benim eline kırsın. Vallahi ben çok AKP'liye duymuşum. Dedi bizim eline kırsın, biz böyle yapmışız. Biz poşemanım.
Ekmeğin fiyatından haberiniz var mı?
Ekmek 100 bin olsa iyidir.
Neden?
Öyle.
Siz kaç kişilik ailede yaşıyorsunuz?
Biz 7 kişiyiz, ben tek kişi çalışıyorum.
Kaç tane ekmek alıyorsunuz?
Ekmek almıyoruz, un alıyoruz.
Hı hı.
600 lira torbası.
Evet. Neden fırın ekmeği almıyorsunuz? Ekonomik şartlardan dolayı değil mi?
Tabii.
Tandır ekmeği daha uygun geliyor size.
Tabii bugün daha geliyor.
Bu saatten sonra ne yapacaksınız? Yani una da zam geldi.
Valla bana göre ekmek 100 bin olsa daha güzel olurdu.
6 TL olmuş, doğru.
Ne yapacaksınız?
Vallahi hiçbir şey mağdur kalmışız. Ha vallahi aşağı alamıyoruz abi. Ha vallahi çok zordu.
Her şeye zam geldi.
Her şeye zam gelmiş.
Kaç kişisiniz evde?
6 kişiyiz.
Kaç ekmek alıyorsunuz bir günde?
Vallahi 6, 12 ekmek alıyoruz, yetmiyor da.
Artık herhalde
Yetmiyoruz da.
ekmekten kısacaksınız herhalde.
Evet, kısıtıyoruz.
Sözde var ama daha uygulamaya geçilmemiş.
Yapanlar var şu an, o tarifeyi uygulayanlar var.
Var mı? Bilgimiz yok. Normaldir, olabilecek şeyler bunlar.
Fırıncılar da bu konudan şikayetçi. Onlar da zammı az buluyor.
Evet, yani gelen zamlara göre ekmeğin fiyatı gene en ucuz şey bence ekmek şu anda.
Hı hı.
Ha günlük tüketildiği için insanlara zor geliyor. Yoksa normaldir.
Fiyat normal mi diyorsun?
Normaldir. Gelen zamlara göre normaldir.
Normaldir.
Ha vatandaşa çoktur tabii ki.
Tabii.
Kavun biz geçen sene de ondan önceki sene bir tane tanesini 5 milyona verdik. Şimdi olmuş kilosu 10 lira.
Hı hı.
Millet ne yiyecek ne içecek?
Az önce bir söz söylediniz. Millet ayakta.
Millet ayakta yatıyor, otele para veriyor. Vallahi hoştur.
Peki geçinebiliyor musunuz? Yani bu şartlar altında.
Zor zor abla ya. Zor geçiniyoruz bu şartlar altında.
Hı hı. Ekmek de 6 TL oldu.
Ha vallahi ekmek de 6 TL oldu abla.
Ne olacak böyle?
Vallahi gidişat şeye gitmiyor. Hep böyle ileriye doğru vallahi iç savaşa doğru gidiyoruz abla.
Umudunuz var mı ileriye dönük? Hı hı.
Zaten bellidir sonumuz. Zammı veriyor sigaraya, millet sigara içmesin. E tamam sigara içmezsen, niye ekmeğe zam yapsan millet ekmek de yemesin.
Dert.
Hiçbir şey de almasın. Demek ki sigaraya diyorsan diyor ben sigaraya zam yapayım, millet sigara içmesin. E tam buna da zam yapsın, o zaman millet bu ne yemesin?
Nereye gidecek yani bunun gidişatı?
Azdır.
Azdır.
He.
Ne kadar olsun dersin?
Bir ekmek 30-40 lira olması lazım.
Neden?
Ne de ben öyle istiyorum.
Ya.
Vallahi.
Yani bu bir tepki mi?
Ya şimdi tepki değil. Şimdi adam diktatördür. Başına ne gelirse onu yapıyor. Eline ne kadar gelirse onu yapıyor. Bizimki millet azdı. Bir ekmek 50 lira olması lazımdı.
Alamayanlar var ama.
Ama her şey de ekmekten bitmiyor.
Yok. He? Ya bir dakika, bir dakika.
Her şey öyle.
Bir ekmek 30 lira olması lazım. Bir litre mazot 150 lira olması lazımdır. Çünkü biz hak etmişiz. Hak etmişiz. Adam hak eden insanları ele olması lazımdır. Ha biz bilmiyoruz. Ne var ben filan gelse 100 lira yani 200 lira ben zam yaptım. Ne zamı? Filan kese ben şey vermişim. Yani para vermişim emeklilere, bilmem şuna, mamura, askeriye.
Memura.
2 lira veriyor, 50 lira üzerine geliyor. Hak etmişiz biz. İdenler yani millet hak etmiş. Biz hak etmişiz. Ben hak etmişim. Yani ben kendimi diyorum. Ben hak etmişim. Vallahi azdır. Billahi de azdır. Az az. Çok da olsa millet azdır. Bir litre mazot 200 lira olması lazımdı. Bir ekmek 50 lira olması lazımdı. Biz hak etmişiz.
Mesela Erdoğan kendisi dedi, bak herkes oy verdi ona. Kürt verdi, Arap verdi, Çerkez verdi, herkes de verdi. Bak mesela Kürt halkı kendisi de verdi. Adam yine kazandı. Ama dedi ben bunu yapacağım, şunu yapacağım, işte ne diyelim ekonomiyi düşüreceğim ama ekonomi gittikçe yükseliyor. Mesela asgari ücret oldu 11.400 ama ne gerek var? Keşke yükselmeseydi, aynı ekonomi yerinde kalsa. Ama nasıl yükseldiği zaman eşyalar, malzemeler bir çikolata 10 milyon ya. Bir çikolata ha böyle 100 gram da yok, 50 gram da yoktur, 10 milyon, 15 milyon. Yani markete girip yani giremiyorsun ha. Taraf yoktu ki. Karşı taraf Kılıçdaroğlu da dedi ben bunu yapacağım, onu yapacağım, şunu yapacağım. Korkuda diyemiyor ben Kürtlere bunu şunu onu yapacağım, bu hakkı vermişim diyor. Yok vallahi öyle bir şey yok, ben Demirtaş'ı bırakmıyorum. Demirtaş kendisi dedi beni aday gösterin. Bizim millet de kafanıza göre gittiler Kılıçdaroğlu'ya verdiler. Kılıçdaroğlu da bir şey yapamıyor. Kılıçdaroğlu da bir böyle bir şöyle. Yani sağ solu belli değil.
Şurada da boyacıyım. Bu yapı kredi yoktu. Şimdi ben eşya alacağım. Param olsa alacağım. Param olmasa hani bu millet işleri çok iyi değil. Yani milletin işi iyi değil.
Yani her şey ekmekten
Yani
Kürtçe de konuşabilirsiniz.
bitmiyor.
he ben Kürtçe de biliyorum, bunu da biliyorum. Yani Cenab-ı Allah yardım etsin millete.
Yani ben istemiyorum zam gelsin, ben de eski duruma gelsin. Onu diyorum. Ne emekliye zam versin, ne memura, eski haline gelsin. Yani sesim gelsin, Cumhurbaşkanı'na gelsin.
Ya o adamın memuru ekmek yiyor, polisi ekmek yiyor, askerisi ekmek yiyor, adamı ekmek yiyor ama diğer vatandaş yemiyor. Ben yemiyorum, diğeri yemiyor. Mesela biz ekmek alamıyor, alıp evimizde bir lokma ekmek yemiyoruz, bir kilo et alamıyoruz.
Parası olan yer, parası olsa yemez.
Ama adam istediğin gibi 100 milyar, 200 milyar, 300 milyar hem çalıyor, hem yiyor, hem maaşını %100 zam ediyor, veriyor.
Bir kilo et olmuş 300 lira.
Adam minneti yoktur. Ama bize veriyor mesela bir asgari ücret mesela 10 milyardır, 20 milyar, 15 milyar da üstüne getiriyor.
10 milyar 400, 10 milyar 400.
Yani karşılıkla veriyor, kemçeyle de alıyor.
Asgari ücret 10 milyar 400.
Ben.
Ben emekli değilim.
Yani budur yani. Yani her şey sadece bir ekmek de değil.
Ben 7 sene çalıştım.
Adam mecburdur ekmek zam yapacak.
3, 4 ay bana sigortamı gösterdi, hiçbir şey yaramıyor. 100 milyon bu yapıyor.
Erdoğan bir şey yapamaz ki. Erdoğan mazotçuya para verecek, traktöre para verecek, buna verecek, araziye verecek ki adam ekin yapsın, iş yapsın, güç yapsın.
Bizi kandırdılar.
Ya adam vermese adam nasıl yapacak? Adam mecburdur zam yapacak. Adam da haklıydı.
Ben
Erdoğan hiçbir şey yapamaz.
eskiden dolmuşla gidiyorum eve, şimdi yayan gidiyorum geliyorum.
Bir şey ekleyebilir miyim?
9 kişi nüfus. Eskiden dolmuşla gidiyorum. Şimdi dolmuş yolunu gidip çok. Ara sonra olayı dolduruyor. Diye bize ala mazot 35. Ben mi 35 yapmışım? Ben mi mazotu zam yapmışım? Yani eskiden dolmuşla gidip yan gideyim geliyorum abla.
Seçimden şu ana kadar aşağı yukarı nereye gidiyorsak ya herkes diyor biz vermedik. Peki kim verdi? Ben de bunu merak ediyorum. Mazot alırken soruyorum diyor biz vermedik. Vatandaş diyor biz vermedik. Kime diyorsun? Vallahi biz vermedik. Şener Şen'in filmi geliyor aklıma. Kolay gelsin.